İflas eden bir arkadaşıma şirketin niye iflas etti diye sorduğumda dedi ki toplantı yapmaktan çalışmaya fırsat bulamadık. Kurumsallaşacağız diye sürekli toplantı üstüne toplantı yaptık. Bir de baktık ki iş yapamamış. İstanbul'daki yetersiz de böyle. Koltuğa oturduğundan bu yana çalıştay üzerine çalıştay yaptı. Ortada iş yok. Hizmet sıfır, icraat yok. Laf lak lak var. Yani Kanal İstanbul çalıştayıyla başladı. Umduğu sonucu alamadı. Sadece bir provokatif bir ortam yarattı. Geri adım atmak zorunda kaldı. Daha sonra İ B B ile akla hayale gelmeyecek, belki de hiç anlamı olmayacak çalıştaylar yapmaya başladı. Deniz çalıştayı, tarım çalıştayı, üretimi destekleme çalıştayı, bisiklet çalıştayı, su çalıştayı. Su çalıştayı yaptığından bu zamana kadar geçen sürede en ufak bir su planı, su yol haritası çizemediği gibi söylediği tek şey suyu tasarruflu kullanın, aman çeşmeyi az açın, başına bir aparat koyun da fazla akmasın falan. Daha sonra da bir bisiklet çalıştayı, ulaşım çalıştayı. Ulaşım çalıştayını yapan zatın döneminde normalde yarım saatlik Beylikdüzü Bakırköy arası şu an iki iki buçuk saat sürüyor. Yani arada geçirdiğin cinnet, psikolojik travma da bonusu. Aklına nereden geldiyse C H P'li on Büyükşehir Belediye Başkanı topladı. Belediye başkanları çalıştayı düzenledi. İki gün yediler, içtiler, beş yıldız otelde yattılar, üç yüz yirmi bin lira para ödediler halkın cebinden. Belediye başkanları çalıştayında adam başı otuz iki bin lira harcandı, para havaya gitti. Ortada bir fikir de yok, bir şey de yok. Sana gönderdikleri kolinin fiyatı ise seksen lira. İçinde birkaç tane yağ, salça, makarna. Beyefendiler beş yıldızlı otellerde senin paranla keyif çat. Ama seni kandırmanın çok iyi bir yolunu buldu. İstanbul senin dedi. Zannediyorsun ki Etiler senin, Tarabya senin. Yani İstanbul'u demek istediğim, bu adam çalışmaktan ziyade, hizmetten ziyade algıyla, şovla, sabah akşam yalanla, kurguyla, yani lak lakla seni kandırmanın peşinde. Senin paranı, İstanbul'un parasını babasının parası gibi harcamanın hovardalığın peşinde. Ama yine mutlu olacaksan söyleyeyim, İstanbul senin. İstediğin kadar da sevin.